Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, TÜRKİYE toplumunda neden insanlar birbirlerini gözetliyorlar ve birbirlerinin hayatlarına, ilişkilerine karışıyorlar? Komşusunun evine kim gidiyor, kim çıkıyor, kimlerle ilişkisi var, yok. Bunları neden sorguluyor insanlar? Birbirlerinin hayatlarıyla neden ilgileniyorlar? Bu sorun sadece Türkiye toplumunda mı var? Diğer ülkelerde yok mu? Bu konuda konuşmak istiyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Arkadaşlar bakınız, birbirini gözetleme olayı, dedikodu olayı sadece Türkiye'de var olan bir olay değil. Bugün en gelişmiş toplum olan Avrupa ve Amerika'da da birbirini gözetleme olayı var. Neden biliyor musunuz? Çünkü insanoğlu ve insan kızlarında bir merak olayı var. Merak olayı var. İnsanlar merak ediyorlar. Komşusuna kim geliyor, kim gidiyor? Bu neden kaynaklanıyor? O dönemde belli sosyal faaliyetinin olmayışından ondan sonra dedikoduyu yapıyor. Çünkü dedikodu onun için bir uyuşturucu yöntemi. Başkasının hayatını konuşarak rahatlayacak. Çünkü ortada var olan bir üretimi yok. Psikolojide bu şekilde geçiyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama şimdiki insanlara bakıyorsunuz, sizin anlamadığınız nokta şu. Yani olaylar sadece Türkiye'de olmuyor. Bugün mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde her 3 dakikada bir cinayet işleniyor. Her 3 bir dakikada bir. Neden işleniyor? Göçmenler ülkesi olduğu için oraya giden bir sürü 1000 tane çeşit insan var. 1000 tane çeşit insan var sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Burada 100 tane insan yaşıyorsa orada 1000 tane. Yani orada Alman'ı da yaşıyor, Japon'u da yaşıyor, İngiliz de yaşıyor, Azerisi de yaşıyor, Türk'ü de yaşıyor. Bir sürü insan yaşıyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama olay her yerde var ya. Yani inanın bakın bizim ülkemiz var ya Türkiye, size yeminle jeopolitik açısından çok değerli ülke ve değerli madenlere sahip. Bizim sadece kültür yapımız yanlış. Gelenekler yanlış. Yanlış gelenekler var. Yani yanlış gelenekler dediğim feodalite üzerine örf adet gelenek dedikleri fi tarihinde oluşmuş ama doğru ama yanlış o zamanın koşullarına göre şekillenmiş gelenekler. Yani bu bir dövme geleneği eski çağlardan beri var. Metin Özbey'in dünden bugüne kitabı vardı. Antropolojide okumuştuk. Bu kitabı mutlaka okuyabilirsiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ama gözetleme olayı, gözlemleme olayı özellikle Türkiye'de şöyle bir şey var. Ben açık yüreklilikle söylüyorum. İnsanlar hep bana da çok söylenmiştir, size de çok söylenmiştir. Biriyle yatma. Tamam mı?
Bak, biriyle yatma diyor bana. Tamam mı? Size de denilmiştir. Özellikle bu kadınlara deniliyor. Ha, evli olanlara zaten yatma diyemezsin. Şimdi ben bunu hiçbir zaman anlamamışımdır. Yani derim ki karşıdaki kişinin, bu bana niye böyle diyor? Hani ben birisiyle birlikte olup olmayacağıma bir birey olarak kadın ya da erkek buna ben karar vermeliyim. Doğru mu? Çünkü Atatürk bize cinsel hak ve özgürlüğünü vermiş. Bu anayasada geçiyor. Yani bunlar bizim yanlış örf adet geleneğimiz. Bizim değil aslında. Ben bizim diye de konuşmayı sevmem. Yani örf adeti neticede ben koymadım. Benim bir arkadaşım der ki adımı ben koymadım. Yahu sen neyi koyuyorsun ki? Dünyaya kadın vücudu ya da erkek vücudu olarak gelmeyi ben mi seçtim? Yok. Annem babamı ben mi seçtim? Dünyaya geleyim diye bana mı sordular? Yok. Annem baban seni yapmış. Sen dünyaya gelmişsin. Nasıl ki kuşlar, kediler geliyor, köpekler, işte aslanlar geliyor. O şekilde dünyaya gelmişsin. İnsan hiçbir şeyi kendisi seçmiyor arkadaşlar. Seçtiriliyoruz. Ben bunu her zaman söylüyorum. Şimdi özellikle Türkiye toplumunda özellikle kadınlara, kızlara, bizlere çok baskı var. Biriyle yatma diyorlar. Ben de diyorum ki yahu senin bana önereceğin başka bir şey yok mu? Sen bana medeni bir insan olsan dersin ki kızım sen şunu yap, YouTube videosu yap, yok bilim projesi üret, yok şunu yap, bunu et dersin. Yani sen benim seksüel hayatıma niye karışıyorsun? İşte arkadaşlar, seksüel hayata karışmasının sebebi şu. Seksüel hayatını yaşayan kişi rahat olur. İnsanlar rahat olan insanlarla baş edemeyeceklerini düşündükleri için bundan dolayı karışıyorlar. Bir antropolog, insan bilimci kimliğiyle bunun yorumlanmasını ben bu şekilde yapıyorum. İnsanların gözetlemesine gelince merak. Yani kim geliyor, kim gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor gibi olaylar. Sana gelene gidene karışmasının sebebi merak. Merak ediyor, öyle söyleyeyim. Boşluktan, merakından, hasetinden. İnsanlarda hasetlik var. Bilmem anlatayım. İnsanlarda hasetlik var sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi mesela anneannem hastaydı, bizde kalıyordu. Dedim ki ben okula gidiyorum, kardeşim okula gidiyor. Dedim ki oh anneanne ya dedim. Senden iyisi yok dedim. Hiçbir iş yaptığın yok. Ne güzel evdesin, ne okuyorsun, ne çalışıyorsun. En güzel hayat sana güzel vallahi dedim. Hayatta yükün yok dedim. O da dedi ki kardeşin hasret çekti çekti bana dedi. Sıra dedi sana mı geldi dedi. Aynen böyle cümleyle, tamam mı? Hasret çekti çekti bana dedi. Sıra dedi sana mı geldi dedi. Aynen anneanne dedim. Senin kadar rahat yok ya. Okula geleceğim, bir sürü bilgiyi öğreneceksin. Arkadaşlar bakınız. İnsanın ömrü okumakla ve çalışmakla geçiyor. Yani okuyorsunuz, size yeminle o bilgileri kafanıza yerleştirmek için beyniniz patlıyor.
Bilmem anlatabildim mi? Bir de işte çalışıyorsun, para kazanmak için ter akıtıyorsun. Şey yapıyor, kafan patlıyor. Bilmem anlatabildim mi? Yani kimse çalışma meraklısı değil şu hayatta, kapitalist sistemde. İnsanlar babasının hayrına çalışmıyor. Ne iş yaparsanız yapın, insanlar para için çalışıyor. Herkes paranın derdine düşmüş. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, bu peki diyeceksiniz ki Türkiye toplumunda bu gözetleme ve dedikodu olayı olacak mı? Arkadaşlar, siz ne olursanız olun, evli olun, bekar olun, ne yapın, ne edin, hayat devam ettiği sürece insanların ağzı torba değil bizeseniz. Herkes size bir şey diyecektir. Herkes size bir şey diyecektir. İnsanlara ne yapsanız yaranamazsınız. Siz iyi de yapsanız insanlar eğri der, eğri de yapsanız doğru der. İnsanları tatmin edemezsiniz. İnsanların isteklerine tam anlamıyla cevap veremezsiniz. Siz öldükten sonra bile insanlar beddua ederler. Dua ederler. Bilmem anlatabildim mi? Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Her şey düzen böyle ve Türkiye toplumu olarak da biz böyle meraklı bir toplumuz, dedikoduyu seven bir toplumuz. Oturup dizi izleyen ama kendine hiç yatırım yapmayan bir toplumuz. Ama gelişmiş ülkelere bakıyorsunuz, insanlar o kursa gidiyor, şu ders veriyor, şunu yapıyor falan filan. Bugün anneanneleri, babaanneler bile kurslara gidiyor. Yani hayatını birisi için aptalca feda etmiyor. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Evet, canlarım benim, fanlarım benim. Peki diyeceksiniz bu sorun çözülür mü? İnsanların gözetlemesi, sizlerin hayatına karışması. Bu sorun çözülmez. Söyleyeyim ben size. Bu sorun Avrupa'da da var. Avrupa'da da insanlar sizi gözetliyorlar, gözlemliyorlar iş yerlerinde. Nasıl gözlüyor? İyi çalıştı mı? Yanlış yaptı mı? Ama orada bir oturmuş sistem var. Oradaki gözetleme olayı yasalarla. Mesela trafikte bile gözlüyor. Arabayı hızlı sürdün, radara mı yakalandı? Anlıyor musun? Ondan sonra. Ya da yanlış bir şey yaptın, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Buradaki gözlemleme biraz böyle farazi, yani keyfine gözlemleme. Bilmem anlatabildim mi? Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. İnsanların sizi gözetlediğinin farkında olup uyanık olacaksınız. Ancak bunlarla bu şekilde baş edebilirsiniz. Onlara çok açık vermeyeceksiniz. Planınızı, projenizi anlatmayacaksınız. Akıllı olmanız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.